Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın 85. gününde Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abonelik konusunda desteklerinizi beklediğimi belirtiyor ve hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza gelen ve Atıf Ala Ekran kanalı ailesine katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna'dan aktaracağımız gelişmelere geçmeden önce Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın 85. gününde Ukrayna haritasında ne gibi değişiklikler yaşanmış isterseniz ona birlikte bakalım. İşaretlerden arındırılmış Ukrayna haritasına baktığımızda Ukrayna haritasındaki kırmızı renklerin yanında bir de gri renklerin oluşu dikkatleri çekiyor. Bizi ilk kez takip eden değerli izleyicilerimiz için hemen belirtelim. Ukrayna haritasında gördüğünüz bu kırmızı renkli yerler savaşla birlikte ve savaş öncesinde Rusya tarafından kontrol altına alınan Ukrayna toprakları. Haritaya son günlerde eklenmeye başlanan bu gri renk ise savaşın başladığı 24 Şubat'tan sonra Rusya'nın kontrolüne geçen ve daha sonra Ukrayna Birlikleri tarafından Ruslardan kurtarılan bölgeler olarak yansıtılıyor haritaya. İsterseniz Ukrayna haritasına yeni yansıtılan bu gri renklere biraz da daha yakından bakmaya çalışalım. Malumunuz Ukrayna ve Rusya arasında patlak veren savaş sonrasında Ukrayna topraklarında ilerleyen Rus birlikleri özellikle kuzeyde başkent Kiev kapılarına dayanmıştı. Ardından Rus birlikleri başkent Kiev'in kuzey batısı ile hemen kuzeyinde bulunan Çernihiv ve daha sonra başkent Kiev'in doğusunda bulunan Sumi bölgelerinden çekilmek zorunda kalmışlardı. Rus birliklerinin çekildiği bu bölgelerden sonra Harkov bölgesine geldiğimizde Harkov bölgesinde de Rusların birçok noktadan çekilmek zorunda kaldığı görülüyor. Haritada da görüldüğü gibi Ukrayna'nın ikinci büyük kenti Harkov'un özellikle doğu ve kuzey doğu bölgelerinde Rus birlikleri birçok noktadan çekilmiş durumda. Hemen şunu belirtelim değerli izleyiciler, özellikle başkent Kiev'in kuzeyiyle Çernihiv bölgesinde bulunan Ruslar bir nebze de olsa kendi plan ve programları çerçevesinde çekilirken fakat Harkov çevresinde bulunan Rus birlikleri ise bölgede yaşanan yoğun çatışmalar sonrasında çekilmek zorunda kaldı.
İki ülke arasında başlayan savaşla birlikte Rus birliklerinin malum Ukrayna'da odaklandığı noktalardan birisi Ukrayna'nın ikinci büyük kenti Harkov olmuştu. En son bu gri renklerde de görüldüğü gibi Harkov'un kenar semtlerine dayanan Rus birliklerinin an itibariyle kentten birkaç kilometre uzaklaştığı görülüyor. Özellikle Rus birliklerinin son günlerde Ukrayna topraklarında herhangi bir ilerleme sağlayamadığı bir sırada Rus birliklerinin çekildiği bir diğer nokta ise ülkenin güneyindeki Herson yakınlarındaki bölgeler oluşturuyor. Haritaya yakından baktığımızda Rusların kontrolünde bulunan Herson ve Rusların ele geçirmeye çalıştığı Mykolaiv arasında kalan bu bölgenin de Rus birliklerinin işgalinden kurtarıldığı görülüyor. Ukrayna'da Rus birliklerinin püskürtüldüğü ve çekilmek zorunda kaldığı bir diğer nokta ise Herson-Krivi arasındaki bölge oluşturuyor. Haritaya baktığımızda Kriv'in güneyinde bulunan birçok noktadan da Rus birliklerinin çekilmek zorunda kaldığı görülüyor. Evet değerli izleyiciler, hemen şunu belirtelim. Rus birlikleri her ne kadar Ukrayna'nın bazı bölgelerinden çekilmiş olsa da an itibariyle ülkenin güneyinde bulunan bu Yılan Adası ile birlikte Kırım ve Kırım'ın kuzeyinde bulunan Herson ve Herson'dan Mariupol'a uzanan bu hat ve Mariupol'dan Donetsk ve Luhansk arasındaki bu bölgeyle birlikte Luhansk'ın kuzeyinde kalan bu noktalar ve haritada kırmızı olarak renklendirilen bu bölgeler hala Rus birliklerinin kontrolünde bulunuyor. Rusların çekilmek zorunda kaldığı ve Ruslardan kurtarılan bölgeler haritaya bu şekilde yansıyor. Rus birliklerinin Ukrayna'dan çekilmek zorunda kaldığı bölgelere ilişkin verdiğimiz bu bilgilerden sonra isterseniz an itibariyle Ukrayna'da hangi noktalarda hareketlilikler ve çatışmalar yaşanıyor ona bir göz atalım. Ukrayna'da yaşanan çatışmaların yansıtıldığı haritaya baktığımızda özellikle ülkenin güneyi ile güneydoğu bölgelerinin hareketli olduğu görülüyor. Ülkenin özellikle kuzey, batı ve güney batısındaki birçok noktanın nispeten sakin olduğu bir sırada Ukrayna'nın güney ve güneydoğu bölgelerinin hareketli olduğu yansıyor haritaya. Haritaya yakından baktığımızda ülkenin güney ve güneydoğu bölgelerinde yaşanan çatışmaların özellikle Donetsk ve Üzüm arasında yoğunlaştığı ve onun dışında Donetsk ile Herson arasında kalan bu güzergah üzerinde taraflar arasında çatışmalar yaşandığı yansıyor haritaya. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna'da çatışmaların ve hareketliliğin yaşandığı bölgelere ilişkin bu bilgileri verdikten sonra isterseniz Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız ilk gelişme haberimize geçelim. Bugün Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız ilk gelişme haberi Kırım'ın kuzeyinden geliyor. Kırım'ın kuzeyinde Ukrayna'nın Herson bölgesine doğru ilerlemeye çalışan ve üzerinde bir tankın olduğu tır devrildi. Devrilen askeri tırın yardımına ilk koşanlar ise bölgede bulunan yöre sakinleri oldu. Dorsesinde tank olan askeri tırın devrilmesi sonrasında hem tırda hem de tankta maddi hasar meydana geldi ve iki kişinin de yaralandığı belirtiliyor. Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Luhansk'ın kuzeybatısından geliyor. Bölgede bulunan Bahmut yerleşim yerine yönelik Rus birlikleri tarafından düzenlenen saldırıda bölgede bulunan sivillere ait binaların ciddi manada hasar gördüğü aktarılıyor. Sivillere ait binaların hedef alındığı saldırıda ölü ve yaralı olup olmadığı konusunda ise herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi de yine aynı bölgeden geliyor. Haritada gördüğünüz gibi Luhansk ve Üzüm arasında ciddi bir hareketlik yaşanıyor. Bölgeden gelen haberlerde Luhansk ve Üzüm arasında kalan bu bölgede taraflar arasında şiddetli çatışmalar yaşandığı belirtiliyor. Yaşanan yoğun çatışmalarda iki taraftan da ölü ve yaralı olduğu aktarılıyor. Evet sevgili izleyiciler, Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Ukrayna'nın ikinci büyük kenti Harkov bölgesinden geliyor. Az önce de belirttiğimiz gibi Harkov bölgesinde Rus ve Ukrayna birlikleri arasında yaşanan yoğun çatışmalar sonrasında Rus birliklerinin bazı noktalardan çekilmek zorunda kaldığını dile getirmiştik. An itibariyle haritada gördüğünüz gibi Rus birliklerinin Harkov'un kuzeydoğusundaki bazı noktaları terk etmek zorunda kaldığı görülüyor. Haritaya baktığımızda hemen Harkov'un kuzeydoğusunda Ukrayna'nın kontrol altına aldığı ve Rusların işgalinden kurtardığı bölgeleri temsil eden mavi bayrağın dalgalanmakta olduğunu görüyoruz. Bölgeden gelen haberlerde taraflar arasında yaşanan çatışmalar sonrasında Rus birliklerinin Harkov'un kuzey doğusunda bulunan birçok noktadan çekilmek zorunda kaldığı aktarılıyor. Evet değerli izleyiciler, Harkov'a gitmişken orada kalmaya devam edelim. Çünkü aktaracağımız bu gelişme haberi de yine Harkov yakınlarından geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Rusya'ya ait Su-34 tipi savaş uçağının Harkov'un doğusunda düşürüldüğü belirtiliyor. Ve değerli izleyiciler, bugün düşürülen bu uçak Rusya'nın 24 Şubat'ta başlayan Ukrayna-Rusya Savaşı'nda kaybettiği 204. savaş uçağı olarak kayıtlara geçiyor. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi bu kez Ukrayna'dan uzak, Türkiye'nin sınırının yanı başında bulunan Suriye'den geliyor. Rus basında yer alan haberde Rusya ve Ukrayna arasında devam eden savaş nedeniyle Rus birliklerinin Suriye'de bulunan bazı askeri birliklerini çekmek zorunda kaldığı iddia ediliyor. Suriye'de Rus birliklerinin çekildiği bölgelere ise İran destekli milis gruplarının yerleştirildiği belirtiliyor. Kimi kaynaklar ise Rus birliklerinin Suriye'den ciddi manada çekilmesi durumunda özellikle İdlib bölgesinde yoğunlaşan silahlı muhalif grupların rejim güçlerine yönelik saldırılarını yoğunlaştırabileceğini dile getiriyor. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Sumi'nin kuzeyinde ve Çernihiv'in kuzeydoğusundan geliyor.
Bölgeden gelen haberlerde Rus birliklerinin Çernihiv'in kuzey doğusunda ve Sumi'nin kuzeyinde yer alan bazı bölgeleri bombaladığı aktarılıyor. İşte bölgede Rusya tarafından bu saldırı haberi gelirken Ukrayna birlikleri ise Sumi'nin kuzeyinde bulunan sınıra yakın noktalardaki Rus yerleşim yerlerini hedef aldı. Ukrayna birliklerinin Sumi'nin kuzeyinde iki ülke arasındaki sınır hattına yakın Rusya'ya ait yerleşim yerlerine yönelik düzenlediği saldırıda ölü ve yaralı olduğu aktarılıyor. Ve bu saldırı son günlerde Ukrayna birliklerinin Ukrayna'nın sınırları dışında Rusya'yı hedef aldığı saldırı olarak kayıtlara geçiyor. Evet sevgili izleyiciler, Ukrayna'dan aktaracağımız bugünkü son gelişmemize geçmeden önce isterseniz Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşta Rusların kayıplarına ilişkin yayınlamış olduğu verilere bir göz atalım. Evet sevgili izleyiciler, Rusya ve Ukrayna arasında devam eden savaşın 85. gününde Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın Rusların kayıplarına ilişkin yayınlamış olduğu verilere baktığımızda Rusların 28.500 can kaybı bulunuyor. Bu can kaybının yanında Rusya'nın bu savaşta ayrıca 204 adet savaş uçağı, 167 savaş helikopteri, 1254 tank, 3063 tekerlekli zırhlı personel taşıyıcı, 93 hava savunma sistemi, 199 çok namlulu askeri araç, 2157 farklı türdeki askeri araç, 43 seyyar köprü, 595 top, 455 insansız hava aracı, 13 gemi ve 103 seyir füzesi kaybı bulunuyor. Ve değerli izleyiciler, son olarak Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Luhansk'ın kuzeybatısından geliyor. Ukrayna birlikleri bölgedeki Rusların ilerleyişini durdurmak için Severodonetsk ile Rubijne arasındaki köprüyü havaya uçurdu. İşte değerli izleyiciler, Google Earth'ten gördüğünüz bu köprü Ukrayna birlikleri tarafından bu şekilde havaya uçuruldu.
10 з одної, 10 з другої, подавай. Час.
Два, один.
Evet sevgili izleyiciler, Ukrayna birliklerinin Rusların ilerleyişini durdurmak için havaya uçurduğu bu son köprü gelişmesiyle birlikte Ukrayna ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.